Evet, yani biz Yozgat Şehit Aileleri olarak, Şehit Aileleri Dernek Başkanı olarak e, öldüğünü duyduk. E, gerçekten çok sevindik. Keşke ülkemizde yargılansa da askerimizin, polisimizin elinde can verse daha iyi olacaktı ama onun orada ölmesi de bizi mutlu etti. Vatansız olarak, bayraksız olarak öldü. Cehennemde cayır cayır yanmasını diliyoruz.
FETÖ terör örgütünün e, öldüğünü duyduğumda çok mutlu oldum, çok sevindim. İsterdim ki o hain burada ülkemizde yargılansaydı, cezasını e, çekseydi burada. Ama en önemlisi de e, yine diyorum, o hainden kurtulduk. İnşallah cehennemde e, cayır cayır yanacak.
E, hain FETÖ'cülerin ateş açması sonucu bacağımdan yaralandım. İnşallah mekanı cehennem olur. E, ateş cehennemde ateşi bol olsun. Keşke Türkiye'de yargılanıp e, Türk mahkemesinde yargılanıp cezasını burada verselerdi iyi olurdu ama takdir böyleymiş.